Nefsiyle mücahede edenlerin, bu yolun hakikatini arayanların şu belirtilen on esasa uyması gerek. Bunlara uyanlar nefislerine hakim olan kimselerdir. Bu sebeple en güzel şeylere kavuşurlar. Birincisi Allah adına yemin etmek. Bu yemin ister doğru isterse yanlış olsun, ister kasten isterse sehven olsun yapılmamalı. Yemin etmeyi adet edinmeyene nur yolu açılır. Adet edinen zararını mutlaka görür. Yemini az olanın gayreti çoktur. Arkadaşları arasında sevilir. Allah tarafından kalbine nur kapısı açılır. Bu nurla herkes tarafından seçilir. Gören sever. Düşmanları ondan korkar. İkincisi yalandan sakınmak. Yalan söylemek yakışmaz. Bilerek veya bilmeyerek söylenecek tek yalan hayli zararlara yol açar. Yalan söylememeye alışanın kalbi nurla dolar. Bilgisi artar. İşlerine böyle devam ederse zaman olur ki sanki hiç yalan bilmezmiş gibi olur. Bu yüzden herkesin sevgisini kazanır. Başkasından yalan işitse dahi ayıplanmalı. Başkasının yalanına mani olmak iyidir. Bunu yapmalı. Yalan söyleyenleri bıraktırmak lazım. Üçüncüsü, hiç kimseye bir vaatte bulunmamak. Herkese vaatte bulunmak hatadır, doğru değildir. İnsan elinde olmayan sebepten vaadini yerine getiremez, yalancı olur. Herhangi bir vaatte bulunan kati söz vermemeli. Vaadini inşallah gibi sözlerle bitirmeli. Bu adeti yerine getirenler cömert olur. Allah tarafından haya perdesine bürünür. Doğru insanların yanında çok sevilir. Allah'ın sevgili bir kulu olur. Derecesi yüce olur. Dördüncüsü, yaratılmışlara lanet okumamak. Lanet etmek yerinde olmaz. Ne kimseye lanet ne de bir şeye eziyet yakışmaz. Bunlar iyilerin huyundandır. Bunun sonu çok kıymetlidir. Kimse için kötü dil kullanmayanın hayatı emniyet içindedir. Dünyası selamet, ahireti ise azıklıdır. Güçlük görmez. Çünkü kendisi kimsenin kötülüğünü istememiştir. Kulların saygısı, Allah'ın rahmeti onun içindir.
Beşincisi, beddua etmemek. Kendine kötülük edilse bile kimseye beddua yakışmaz. Kendisine yapılan her kötü söz veya kötü işe karşılık olarak beddua etmek hiç de iyi sayılmaz. Beddua etmemeyi adet haline getiren en yüce makamlara erer. Huyunu bununla bezeyen dünyada sevinir. Halkın kalbinde sevgisi olur. Herkes davetine icabet eder. Halk arasında efendi olarak bilinir. Altıncısı, İslam kıblesine yönelip namaz kılan için küfür ve nifak hükmü vermek. Bu hali benliğine sindiren ilahi rahmete yakındır. En büyük fazilet derecesine ulaşmış olur. Bu, Peygamberimizin sünnetine uymak için seçilen en iyi yoldur. Müslümanlardan hiçbiri için kötü hüküm vermeyenin manevi duygusu gelişir. Azaptan emin olur. Allah'ın rızasına kavuşur. Bu, her iman sahibinin elde etmesi gereken en büyük fazilettir. Bütün insanlar bu huy sahibine merhamet hissi duyar. Yedincisi, kötülüklere bakmamak ve duyguları korumak. Bunlar iman sahibinin en başta yapması gereken iştir. Bunun mükafatı dünyada da görülür. Öbür alemde ise elde edeceği güzelliğin sonu yoktur. İnsanlar için en zor iş budur. Allah bizleri bu yolda başarıya ulaştırsın. Bu güzel huyları yapmayı bize ihsan eylesin. Kalbimizden kötü isteklerin çıkmasına bizim için yardımcı olsun. Sekizincisi, insanların hiçbirine işini gördürmemek. Bu iş ister büyük ister küçük olsun. İnsan için asıl lazım olan insanların işini almak, onların dertlerini bitirmek, onlardan her türlü yardım isteğini kısmak. Bu hal Allah'a kulluk eden için en güzel iştir. İttika yolunu tutan kimse için şart ve bir yoldur. Esasen kötülüğü yasak etmek, iyiliğe teşvik için bu yolun kesin olarak benimsenmesi gerek. Çünkü bu halde insanlar göze eşit olarak görünür. Bu yol seçilmeye niyet edilirse Allah yardım eder. Yolun tamamen hak tarafına döndüğünü görenin imanı daha da artar. Hakikat karşısında insanlar arasında seçme yapmaz. İman izzetini ve servetini koruma yönünden bunları yapmak zorunda. Çünkü ihlas kapısı buradan açılır.
Dokuzuncusu, insanların elinde bulunan her şeyden ümidini kesmek. Bu da insan için önemli, şerefin korunmasına yardımcı. Bu hal özel bir gönül zenginliğidir. Bu halin benimsenmesi şereftir. Temiz bir imanı gösterir. Gönül hastalıklarına şifa olan tevekküle, Allah'a güvenmeye götürür. Bu hal Allah'a götürür. Bu hal zühd yoludur. En küçük kötülük dahi olsa bu yola girenden çıkmaz. Bu Allah'ına tam güveni olanların benimsediği adettir. Onuncusu tevazu sahibi olmak. Şimdiye kadar söylediklerimizin en önemlisi budur. Bir adam ibadet mi ediyor? Tevazu lazım. Allah katında derecesinin yükselmesini mi istiyor? Tevazu yolunu tutması gerek. Halk arasında sevilmek, manevi makamının büyümesini temenni etmek için tevazu sahibi olmak icap ediyor. Dünya ve ahiret işlerinin yoluna girmesi için tevazu yolunun tutulması esastır. Çünkü tevazu huyların temelidir. Güzel huyların kaynağıdır. Tevazu sahibi olmayan hiçbir isteğine eremez. Kul bununla yaralı kimselerle bağdaşabilir ve bununla Allah rızasına kavuşması mümkün olur. İman sahibinin açıkta, gizlide tevazu sahibi olması, takva derecesinin onda gelişmiş olmasına işarettir. Tevazu, esas manasıyla insanın her gördüğü şeyi kendinden üstün olduğu veya olacağı inancına sahip olmalıdır. Her gördüğü kimse için belki bu benden daha üstündür, Allah tarafından benden daha fazla sevilmiştir demeli ve bu kanaati benliğine sindirmelidir. Kendinden küçüğü gördüğünde küçüktür. Henüz Yaradan'a karşı gelmedi. Halbuki ben Allah'a isyan ettim, karşı geldim. Bu benden hayırlıdır demeli. Büyük için de şöyle demeli. Bir bilgini görürse bu bilgindir. Benim bilmediğimi biliyor. Bana verilmeyen ona verilmiştir. Onun bildiğini ben bilmiyorum. O bildiğiyle amel ediyor, bense cahilim, yapamıyorum demeli. Cahil bir kimseyi gördüğü zaman da o bilmeyerek günah işliyor. Ben bilerek yapıyorum. Öldüğümüz zaman bilinir şeklinde demelidir. Bir kafirle karşılaştığı zaman da şöyle demeli. Belki dine gelir, imanlı olur. Belki günahlarım yüzünden imansız gidebilirim. Sonumuzun ne olacağı bilinmez.
İşte en büyük iş bu hali almaktır. İnsanın faydalanacağı ilk ve son iş tevazudur. Kul bu hali ruhunda duyduğu ve tevazu derecesine çıktığı zaman Allah için nasihat izni alır. Herkese nasihat vermeye koyulur. Dünya ve ahiret işlerine dair bütün üzüntüleri gider. Artık Allah'ın sevmiş olduğu insanlardan sayılır. Şeytanın da en büyük düşmanı sayılır. Rahmet kapısına varmış sayılır artık. Son olarak birkaç söz daha söylemek gerekecek ki bu da kibir üzerine olacak. Bilindiği gibi tevazu kibrin zıttıdır. Kibirli olanda tevazu olmaz. Bu yüzden kibirli olmak iman sahibine yaramaz. İnsan bu yolun tam gerçekleşmesini istiyorsa kibir ve kendini beğenme yolunu bırakması yerinde olur. Eğer kulluk vazifesini bir yeşeren ağaca benzetirsek, onun yetişmesi için kibir bırakılmalı. Kendini büyük bilip beğenmeyi bırakmak, her iman sahibine düşen tam bir vazifedir. İşte bu sevimsiz hallerin ortadan kalkması için tevazu yolu seçilmelidir. Tevazu zahitlerin en büyük şerefidir. Hak yoluna girenlerin işaretidir. Bu anlattıklarımıza şunları da eklemeliyiz. İnsan elbette ki bu kadar şeref sahibi olunca bir makama çıkarılır. İşte o zaman insanı bilmeyerek yıkacak olan şey dedikodudur. Bu tamamen icapsız ve yersiz bir iştir. Bilhassa cemaat önünde yersiz dedikodu yapmak zararlıdır. Allah saklasın. Bu durumda olan insan isterse manen en büyük dereceye yükselsin, yıkılması bir anlık iştir. Bunları yapmak öyle sanıldığı kadar kolay değil. Allah fazlını, ihsanını üzerimizden eksik etmesin. Allah cümlemizi bu iyi işleri yapmaya muvaffak buyursun. Allah cümlemizi sözü özü bir olanlardan eylesin. Ömrümüzün son deminde imanla götürecek her türlü yararlı işi yapmamız için bize yardımcı olsun. Nefsimizin ve şeytanın şerrinden hepimizi korusun. Amin.